Aynı zamanda da hayvanları severim ve sevdirelim dedik. Çünkü
İnsanlar çok yıldırıyorlar dışarıda. Yapamazsın, edemezsin, onca kişinin arasından nasıl gireceksin? İşte bir sürü yani olumsuz düşünceler yapıyorlar.
herkes her şeyden beslenir sanatta ama biz tabii böyle bir korku filminden de beslenebiliyoruz.
Tamamen iş karaktere de olabilir. Ondan sonra hayatın yaşadığı, size getirdiği yorumlara göre. Mesela
Yüz kere de söyleyebilirim. Hayvan sevmeyen insanlardan ben artık yani şöyle söyleyeyim, hani nefret söylemleri de yapmak istemiyorum ve ne diyorum? Kendimizden yürüyelim. Yani Van Gogh'u bir müddet unutalım yani. Tamam, güzel, hoş.
ama işte tabii ki Türkiye'de birazcık böyle hani çılgın oluyor ya da farklı, biraz değişik.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sanat konuşacağım için çok mutluyum.
Çok güzel.
Çok fazla konuşmuyoruz çünkü biz daha çok böyle ilişkiler, psikoloji, hastalıklar, sağlık bunları konuşuyoruz. Ee, şimdi sizin yolculuğunuzu dinlemek istiyorum ilk başta. Nasıl bir araya geldiğinizi. Sonra da sanatla ilgili neler yapıyorsunuz bunlara değinelim. Songül Hanım, sizinle başlayalım.
Tamamdır. Önce şöyle söyleyeyim. Sanat bir aşktır, doğuştan geliyor ama tabii bunu ilgilenmek gerekiyor bununla. Yani sürekli devam etmek gerekiyor, vazgeçmemek gerekiyor. Hobi olarak kalmaması gerekiyor. O yüzden bu yola profesyonel bir şekilde başlamak istedik. O şekilde devam ettik. Sevgili arkadaşım.
Üniversite, üniversitede birlikte tanıştık.
<laughs> Evet. Aynen.
Hep tesadüf eseri karşılaşıyoruz.
Güzel Sanatlar Fakültesi okuduk. Oradan mezunuz ve dedik ki yollarımız birleşsin, sanatlarımız birleşsin. Ondan sonra ülkeye, ülkemize, evet, ülkemize sanat adına güzel işler yapalım ve aynı zamanda da hayvanları severim ve sevdirelim dedik.
E ait planlar.
Çünkü hayvan sevgisi olmadan sanat olmuyor. Yani hayvan sevgisi olmayan insanlar bize sanatçıyım demesin.
Evet.
Evet, kesinlikle bence de sevgi çok önemli.
Aynen. Evet.
Hayvan sevgisi çok başka bir şey.
Çok çok önemli, aşırı.
Peki Nebile Hanım'la devam edelim. Hayvan sevgisini eserlerinize nasıl yansıtıyorsunuz mesela?
Öncelikle eserlerimde şöyle bir, şimdi gündemde olan olaylardan ötürü insanlar biraz sıkıntılar yaşıyor. Tabii ki bu hayvanlarımız da bize çok böyle dışarıdaki negatifliğe karşı biraz pozitif duygular veriyor. Biraz mutluluk, dopamin salgılıyor. Yani çok mutlu oluyoruz. Ona göre böyle güzel eserlerimiz oluyor. Hayata karşı biraz daha pozitif bakıyoruz hayvanlarımız sayesinde. Mutlu oluyoruz yani.
Peki şimdi bir eseri birlikte mi yaratıyorsunuz yoksa ayrı ayrı eserlerle mi galerilere sergiler açıyorsunuz?
Ya biz birlikte yapıyoruz. Bir aklımıza bir proje geliyor. Şöyle yapalım mı, böyle yapalım mı? Şimdi ikimiz aynı dost olsak da, arkadaş olsak da fikirler ve burçlarımız farklı. <laughs> Hayat şeyimiz.
Ama hava burcuyuz ikimiz de.
İkimiz de hava burcuyuz. O yüzden böyle birbirimizin böyle fikirlerine bir noktada birleştiriyoruz.
Evet, birleşmeyen yerde zaten hemen araya bir tehdit giriyor, öyle yapmak zorundasın.
O da
Sanattan iki dakika uzaklaşılıyor. Daha sonrasında sakinleşilip yine sanata dönülüyor.
<chuckles> Ortak noktayı
Evet, ortak noktayı korkuyla buluyoruz. Sonra çok güzel işler yapıyoruz beraber. Bu şekilde ilerliyoruz.
Peki genel olarak bir tarzınız var mıdır? Böyle dönem tarzınız var mı?
Var. Evet, biz gotik aşığıyız aslında.
Tarzınız?
Evet, gotik tarzını çok benimsiyoruz ama işte tabii ki Türkiye'de birazcık böyle hani çılgın oluyor ya da farklı, biraz değişik.
Biraz süprem kaçıyor ama biz tabii tarzımız bu. Yani şöyle söyleyeyim, herkes her şeyden beslenir sanatta ama biz tabii böyle bir korku filminden de beslenebiliyoruz. İlginç tablolarımız, eserlerimiz var. Birçok ünlü zaten bizim tablomuza sahip şu an. Sayfamıza bakarlarsa anlayacaklar. Yani sanatsever bir grup var. Hepsi bizi tanıyor ama tabii sanatla ilgilenmeyenler tanımıyor olabilirler. Ama tanışırız, çok güzel olur. Sanatta buluşalım.
Evet, genel uluslararası mesela her tarzımız var.
Sanatta buluşalım. Hı hı.
Rönesans olur, gotik olur.
Hı hı.
Ondan sonra Osmanlı tarihi,
Neoklasik dönem olabilir. Hı hı.
Mısır tarihi, geleneksel bütün şeyleri kapsıyor.
Bunu çok merak ediyorum. Bunun cevabını sizden dinlemek isterim Nebile Hanım. Şimdi hepimiz küçükken bir şeyler çiziyoruz ya da çizdiğimizi zannediyoruz. Sonra büyüyünce böyle işte sizler gibi profesyonelleşip bu yola devam edenler var. Burada tarzınız nasıl ortaya çıkıyor? Siz mi seçiyorsunuz? Yoksa tarzın bir önemi yok ama ben kendim bunu severim mi diyorsunuz? O tarz seçimi, stil seçimi neye göre oluyor?
Tamamen iş karaktere de olabilir. Ondan sonra hayatın yaşadığı, size getirdiği yorumlara göre. Mesela bir dönem olur, bir aşk duygunuz olur. Ona göre bir tablo çizersiniz. Bir dönem olur, sevgi, böyle doğa sevgisi olur. Böyle bir manzara istersiniz, bir doğaya özlem duyarsınız. Öyle bir resim olur. Bu şekilde devam ediyor yani. O anki durumuma, psikolojime göre yansıyor.
Sizde nasıl oluyor Songül Hanım? İlham nereden gelirse mi sizde, yoksa benim tarzım budur, vazgeçmem mi?
Ee, aslında ilham, çok doğru söylediniz. Nereden gelirse öyle oluyor, doğru söylüyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var. İlham geliyor ama yine de onu ruhunuza göre değiştiriyorsunuz. Yani mesela çok, nasıl söyleyeyim, yumuşak bir tarz görüyorsunuz ama siz onu oluştururken o böyle sert bir karakteriniz varsa yansıyor. Sanatta bir ruhtan ayrı hareket edememe durumu var. E tabii benimki biraz dark. Arkadaşım çok duygusal ve güzel işler yapan bir insandır. Çok başarılıdır. Yani yeri gelir benden daha güzel işler yapar. Kendisinden de çok şey öğrendim zaten. Demek istediğim, oradan birazcık böyle duygusallık alıyorum. Daha sonrasında ben çok korku filmi severim. Hayaletler, ruhlar.
Metafizik dünya.
Macera, duygu böyle biraz daha farklı.
Evet. Evet.
Arkadaşım daha böyle.
Metafizik. Ben metafizik hayranıyım aynı zamanda. Çok böyle detaylara girerim, derinlere dalarım. Tabii hani burada sevgili İnci Sözlük izleyicileri bizleri takip ettiği zaman anlayacaklar. Tarzımız çok net, çok belirgin ve çok sevecekler diye düşünüyorum.
Harika. Peki şimdi maalesef evet ülkemizde sınavlar, imtihanlar gibi durumlar var.
Hı hı. Evet, evet.
Yani sanatçı da olsanız belki kime göre neye göre diyebilirsiniz ya bu eseri güzellik açısından büyük beğenilmesi için.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Hı hı.
Ama tabii ki bir sınav gerçeği var. Bu sınavlara hazırlanırken gençler, öğrenciler nasıl hazırlanmalı?
Çok istiyorlarsa sürekli mesela mücadele etmeleri, pes etmemeleri. İnsanlar çünkü çok yıldırıyorlar dışarıda. Yapamazsın, edemezsin, onca kişinin arasından nasıl gireceksin? İşte bir sürü yani olumsuz düşünceler yapıyorlar. Eğer bu işi, yani bu şeyi, mesleği ya da bu sanatı çok istiyorlarsa bence mücadele edip yani hedeflerine varsınlar diyorum.
Bence de, <laughs> bence de diyet yapmasınlar.
Ne?
<laughs> Çünkü sanatı tehdit eden bir şey var, o da açlık. Yani daha doğrusu ben rejimdeyim ya da diyetteysem evet.
Üretelim.
O eser bitene kadar beş kilo alıp bittikten sonra yine kilo verirler. Sorun değil yani. <laughs>
Peki siz böyle hep kendi istediğiniz gibi mi yapıyorsunuz yoksa benim talebimi de yerine getirebiliyor musunuz?
Tabii ki.
Tabii ki yani tek kendi isteğimiz, kendi isteğimiz şöyle mesela bir sergi olur.
Tabii ki.
Bu bize ait bir öznel bir durum deriz. Ama hani karşı tarafta da kendine ait bir böyle resimden beklediği projeleri, durumları varsa onu da tabii ki resimlerimize yansıtıyorum.
Evet, harika bir bence meslek yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Birçok alanda da aslında biz de ışığı, fotoğrafı şey yaparken mutlaka ressamları ben kendim şahsen çok örnek aldığım durumlar olmuş ışık kullanımında.
Hı hı.
Peki şimdi gotik eserlerde korku filmi dedik ama daha çok böyle hayvanları da söylediniz.
Hı hı.
Onun dışında eserlerinizde işlemeye dikkat ettiğiniz ya da bu sergide ya da bizim sergilerimizde olmazsa olmaz dediğiniz resimler neler?
Olmazsa olmaz aslında şöyle, dedim ya hani her şey sevgiyle. Mesela şöyle söyleyeyim, sevecen olmayan, hayvan sevmeyen, yani bunu bin kere de söyleyebilirim, yüz kere de söyleyebilirim. Hayvan sevmeyen insanlardan ben artık yani şöyle söyleyeyim, hani nefret söylemleri de yapmak istemiyorum. Çok soğuk bakıyorum. Çok soğuk bakıyorum. Yani benimseyemiyorum. Bu isterse benim ailemden de olabilir. Yani hayvan sevmediği zaman ne sanatçıyım desin, Böyle tezini çürütürüm. Tezini çürütürüm yani. Hiçbir şekilde e, o konuda beni yenemez. Bir hayvan severi kimse yenemez. Sonra sanatçı, ikinci sanatçı. Yani sanat benim için çok önemli. Arkadaşım için de öyle. Biz hayatımızı buna adadık. Eğitim ise eğitim. Alaylı ise alaylı. Her şeyden koyduk. O yüzden diyorum ki ben hayvanları sevmek zorundayız. Hayvan sevmeyen insanlarla hiçbir şekilde diyalogumuz da olmayacak.
Evet, bir de insanlar birbirlerini mesela kadın kadın desteklemeli, sahip çıkmalı.
Destek, evet.
Yani erkeklerimiz de öyle. Ya sonuçta hani birbirimizi hepimiz sevinmek, ondan sonra güzel şeyler yaşamak isteriz.
Yani.
Birbirimizin önünü kapatmayalım yani. Çünkü hayatın herkese getireceği güzellikler vardır yani.
Aynen öyle. Peki şunu da sormak isterim. Böyle yayınlarda bahsetmek önemli diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani çünkü çok fazla konuşulmuyor, anılmıyor bu insanlar.
Hı hı.
Ülkemizden gelmiş geçmiş çok değerli ressamlar var.
Evet.
Belki tarihe not bırakmak isteriz.
Tabii.
Onları böyle örnek aldığınız, sizin de değer verdiğiniz unutuna aslında onun resimlerine bir bakın, bir izleyin.
Hı hı.
Bizim de Türkiye'de çok değerli ressamlarımız var.
Var tabii. Olmaz. Mesela önce ben başlayayım. Bir heyecanlandım. Çok çok sevdiğim, çok değerli sevgili Mahir Güven. Sevgili Bedri Baykam. Artık yani ben şöyle her gittiğim programda şundan bahsediyorum. Kendimizden yürümek istiyoruz artık. Ya biz kendimizden yürüyelim. Biz Türk'üz, Türkiye'yiz ve ne diyorum? Kendimizden yürüyelim. Yani Van Gogh'u bir müddet unutalım yani. Tamam güzel, hoş, tebrikler ama biz de varız yani. Yani bizim ülkemiz de var, biz de varız. Çok kıymetliyiz. Ülkemiz çok kıymetli. Bu şekilde ilerleyeceğiz.
Evet.
Sizin var mı ya?
Yani şimdi uluslararası da Pablo Picasso olsun ya da işte bazı Leonardo da Vinci olsun ama insanlar tabii ki biz hangi Türkiye'de yaşıyoruz?
Evet. Hı hı. Biz de varız yani. Evet, ülkemiz de.
İnsanların sanatçılarını tabii ki öncelik sunmamız lazım diye düşünüyorum.
Şuna da inanıyorum ben. Şimdi bizden olan birinin fırça izi, orada kullandığı hayvanlar, belki kullandığı sokaklar, kendimizden bir şeyi daha çok kullanabiliriz diye.
Evet, evet, evet.
Çünkü tek kesinlikle doğru var.
Evet.
Yani insanlar tabii ki şey yapamaz.
Duy-
Biz o duygu farklılığı var.
Hı hı.
Biz mesela bir Türk toplumu olarak birbirimize çok böyle bağımlı, çok geleneklerimize uyan bir şey olduğumuz için Avrupa kültürü biraz daha farklı oluyor.
Evet, farklı.
Resimlerimiz de yansımıyor yani.
Bazen.
Peki şunu soralım. Şimdi yabancılar resim ve sanatı daha mı bizden?
Düşkün diyeceksiniz. Şöyle söyleyeyim, aslında daha düşkün değiller de biz Bir yaptırım var. Mesela ben şöyle örnek vereyim. Ben geçen bir ödül aldım. Yani geçen gün arkadaşımla bir ödül aldık. Çok kıymetli bir ödül bu konuyla alakalı.
Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum. Bu ödülle alakalı mesela biz bir ödül aldık dedik. E, insanlar şöyle söylediler. Yani belli bir yaşın üstündeki insanlar. E, yani şimdi sen memur olabilecek misin? Yani ben sanatçıyım.
S G K'm var.
<chuckles> Şimdi böyle bir soruldu. Ben böyle kaldım. Dedim ki memur olamadığımız için, yani sanatçı olduğumuz için üzgünüm. Yani hani bu ödül beni memur yapmayacak. Ama ben sanatçıyım. Ben ayrı bir kıymet olmalıyım diye düşünüyorum. Yani bu bir, bir şoka sokan bir olay.
Sosyal medya bu durumda.
Hatırladın değil mi?
Çünkü şey, nasıl söylesem, televizyonda sanata dair insanları bilinçlendirilecek bir ortam, bir program, hiçbir şey yok.
Evet.
O yüzden insanlar her şeyi para kazanmak ya da böyle nasıl söyleyeyim, bir şeyin sonucunu, yani illa bir şeyler olmak zorunda değil.
Hı hı.
İnsan kendi, yani nasıl diyeyim, sevgiyle şey yaptığı mesleğini seç
Evet. Dolayısıyla sizin sorunuzun cevabı evet.
yani. Ha, yurt dışındaki insanlar mı bilinçli, Türkiye'dekiler mi dersek, yani şimdi yurt dışındaki insanların sosyal durumu biraz daha böyle rahat ve e, geçim derdi sıkıntısı olmadığı için Türkiye'de birazcık böyle
Evet.
Tam da onu söyleyeceğim.
tabii ki <laughs> ikinci planda olan, evet, bir şeyi kazanmasına
Tam da onu söyleyeceğim.
Tabii.
bakıyorlar. Yani aslında biraz rahat ve mutlu yaşasak böyle
Evet, evet, evet. <chuckles> Aynen.
Soracağım.
Aynen.
Şimdi ressam olmak isteyen vardır.
Evet.
Ama derler ki S G K'n olsun oğlum. Derler.
Ama saç bırakır der.
Der bırakır mı?
Hayır.
Hayır, hayır. Yani yok öyle bir şey yok aslında.
Hayır. Hayır.
Aa.
Yine işte insanlar bilmedikleri için, yani her şeyin bir emeğinin sonucunu hayatta alırsın ya.
Hayır. Evet. Evet.
Öyle bir şey yok. Ben toplumun genel düşüncesi.
Hayır, evet, biz çok mücadeleler verdiğimiz için hani böyle bahsederken de bir enkazdan çıkıp gelmiş gibi konuşuyoruz. E neden? İşte bu sebepten dolayı az önceki sorunuzun cevabı, yani dolayısıyla tam net olarak biz memur olamayınca ya da ülkemizde memur zihniyeti var sanırım. O yüzden sanat ikinci plan. Hani Avrupa'da bu yok.
Çok net bir soru sormak istiyorum o zaman şimdi size. Bizim ülkemizde konuşmak, eleştirmek, bir şekilde hiciv etmek bile artık yasak.
Hı hı. Hı hı.
Çok tepki çekiyoruz ama Silivri Soğuktur esprisi gibi. Sanat aslında toplumun dilidir.
Sanat, evet.
Anlatır birçok şeyi toplumun diliyle. Konuşamadığımız gibi sanatı da üretemiyor olabilir miyiz konuşamadığımız için? O duygumuza bir ipotek konmuş olabilir mi? Sanatçı biraz özgür mü düşünmelidir? Özgür mü olmalıdır?
Şimdi, şimdi şöyle ben hemen bir cevap vereyim.
Olmalı.
Sanatı ve sanatçıyı hiç kimse susturamaz zaten. Ben buna inanıyorum. Ben bugün söylemek istediğim her şeyi söyleyebilirim.
Bir tabloyla değil mi?
Bu tabii.
Ya beni kimse sus, Allah'tan başka kimse susturamaz. Yani ben şimdi şöyle, benim mesela inançlarım biraz kuvvetlidir ya, bayağı kuvvetlidir aslında. Mesela bir Ayetel Kürsi aşığıyım ben. Nasıl ki sanat eserlerimde bazı vazgeçmediğim şeyler varsa bir Ayetel Kürsi okumadan asla evden dışarıya çıkmam. Çıkamam yani. Bu benim bir tutkum, bu benim bir bağlılığım. Dediğim gibi sanat da aynı şekilde tutku. E, ben söylemek istediğim her şeyi söyleyebilirim. Arkadaşım da aynı şekilde. Zaten bu yüzden biz ikimiz birlikte arkadaşlar.
Yani sanat deyince biz mesela resim olur, olur, her şekilde siyaset olur, her konuda bilgimiz var öyle.
Evet. Beni kimse Evet.
Hani bir dalda değil, bir sanatçı mesela şeyde sanatçılarımızda da görüyoruz. Mesela tıp fakültesi okuyor, doktor oluyor ama resimden de müzikten de vazgeçemiyor. Biz de böyleyiz.
Hı hı.
Yani bence sanat hiçbir şekilde susturulamaz.
Aynen, susturulamaz.
Kesinlikle. Bunun da hemen notunu alalım. Sanat susturulamaz kapağına yazalım.
Aynen. Bir de şöyle bir sloganımız var.
Buyurun.
Çizdiğiniz hayat sizin çerçevenizde kalsın. Ne demek?
Ne demek?
Ne demek? Şu demek. Kendi yaptığınız her şey size aittir. Bir başkası buna müdahale edemez. O bir çerçevedir.
Bu da
Sizin çerçevenizdir. Aynen öyle. Bu da bizim sloganımız.
Harika, çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Şeyde de kişisel gelişimde de bu çerçeveler çok geçerli bir.
Aynen.
E, önümüzdeki günlerde hazırlandığınız, şu anda eserlerini biriktirdiğiniz bir etkinlik var mı?
Var.
Bilmek istediğiniz, buyurun.
İ A A F Sanat Fuarı'nda dört ve yedi Aralık'ta buluşalım.
Nerede efendim?
Ee, Lütfi Kırdar.
İstanbul, Harbiye'de.
Evet. Sanat Merkezi, Kongre ve Sanat Merkezi'nde
bütün sanatseverleri, bütün hayvanseverleri, bütün böyle bu şeyle ilgili mutlu ve iyi insanları bekliyorum.
bekliyoruz.
Ne işlenecek? Genel tema sanat ama sadece
Evet. Ayasofya eserimiz var bizim, çok ünlü. İnsanlar bunu yakından görmek istiyorlar. Gerçekten de çok yoğun bilgi var. Onun için özel bir alan hazırlayalım dedik. Yani insanları ya sanatseverleri davet ettik.
Evet.
siz bunu hazırlanıyorsunuz ama genel tema hep resim üzerine mi olacak?
Evet.
Yok.
Evet, resim üzerine.
Ya da başka
E, moda alanında aslında bizim yüksek lisansımız var. Şöyle söyleyeyim, modada da bayağı bir, evet, aynen tasarımlar sahibiyiz.
tasarımlar mı yaratıyorsunuz?
Ama tabii şu sıra ikisi birlikte devam ettiği için şu sıra resimle alakalı bir odaklanmamız var.
Harika, inşallah çok katılmak isterim.
Aa, buyurun. Çok güzel olur, çok güzel olur.
Olur.
Bekleriz.
İnşallah. Peki onun dışında genel anlamda ülkedeki etkinliklere katılır mısınız ya da çok etkinlik oluyor mu sanatla ilgili?
Ee, sanatla ilgili evet var ama e, biraz seçici olmak zorunda kalıyoruz.
Fuarlar.
Çünkü tablolarımız çok büyük bizim. Nasıl söyleyeyim size, en küçüğü yüze yüz ölçülerde duvar kadar tablolarımız var. Şimdi de çok büyük mesela bir tabloyla katılacağız. E tabii ona göre seçiyoruz aslında. Yani sanatta ayrım olmaz. Herkes çok kıymetli, herkes çok değerli fuarlar, herkes çok değerli sergiler düzenliyor.
Zamanımız oldu.
Evet, zamanımız.
Katıl.
Hı hı.
Atölyeniz nerede? Nerede üretiyorsunuz eserleri?
Kadıköy Bostancı'da var fakat orayı kapattık şu an. Neden kapattık? İşte bir yüksek lisans eğitimini tamamlayalım hı hı, dedik.
Sıra verdik. Biraz sosyal medyadan takip ediyoruz o.
Aynen. Evet. Daha sonrasında devam edeceğiz inşallah. Zaten bizi tanıyan kısım biliyorlar. Tanımayan kısım da görecekler inşallah.
Ressam yapmaya çalıştığınız, böyle destek olduğunuz ya da workshoplar düzenlediğiniz zamanlar oluyor mu? Resim çizmeyi öğretmek ya da bir boya kullanmayı öğretmek gibi çalışmalarınız var mı? Atölyede.
Geçmişte tabii ki vardı. Geçmişte vardı ama pandemi dolayısıyla o bir süre ara verdik.
Hı hı.
Güzel öğrenciler yetiştirdik. Harika, çok mutlu böyle. Bazen hafta sonu böyle emekli olan insanlar, bu resme şey böyle merak salan insanlarla bulunduk. Güzel ortamlarımız oldu ama ileriki projelerde yine tabii ki bunu devam ettireceğiz.
Harika.
Yani.
Valla çok keyifli sanat konuşmak.
Evet.
Sizinle beraber burada çok keyifli bence süre geçirdik. Güzeldi de. Umarım sanata verilen değer, Türk ressamlarına verilen değer, altını çizerek söylüyorum.
Hı hı.
İnşallah artar sizlerin çabaları.
İnşallah. Aynen.
Var mı Nebile Hanım eklemek istediğiniz bir şey?
İşte sanat resimlerimizi, hayatımızı, işte Instagram adreslerimizden ben Nebile Acar Official, oradan takip edebilir, takip edebilirler.
Evet efendim.
Nepson Sanat sayfamız var. YouTube kanalı.
Yine Songül Demirbüken Official benim de Instagram hesabım. Oradan bize ulaşabilirler. Evet evet YouTube kanalımız var. Yine aynı şekilde Instagram'larımızda her şey zaten link olarak var.
YouTube'da bunları anlatıyor musunuz? Nasıl yaptığınızı, hikayelerini mi anlatıyorsunuz?
Şimdi evet.
Yaptığımız resimlerin videoları var. Sonra mesela şu anda
YouTube çok yeni bizim için. Çünkü biz web site üzerinden ilerlemek istemiştik. Ama tabii artık YouTube'dan da ilerleyelim.
güzel ileriki projelerimiz olacak.
Hı hı.
Yani güzel şeyler olacak.
Çok teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk.
Biz de öyle, çalışmalarınızda ilham gelsin, bolca emekleriniz boşa gitmesin diye umarım efendim. Çok teşekkürler. Sizin var mı son olarak ekleyeceğiniz bir şey?
Yok, ben <laughs> artık veda edeyim.
Peki. Sağ ol.
Teşekkürler. Görüşürüz.